Merhaba ve hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yurt dışından Türkiye'ye telefon getirmek hakkında konuşacağız. Eğer yurt dışında yaşıyor ve Türkiye'ye telefon getirmek istiyorsanız nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatacağım. İlk olarak Türkiye'ye getirmek istediğiniz telefonun gümrük düzenlemeleri ne uygun olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Türkiye'ye getirilen telefonlar için belirli bir sınır ve vergi mevcut olabilir. Bu nedenle telefonunuzu getirmeden önce Türkiye'nin gümrük kurallarını araştırmanız önemlidir. Bir sonraki adım, telefonunuzun uluslararası uyumluluk sağlayıp sağlamadığını kontrol etmektir. Türkiye'de kullanılan cep telefonu frekansları ve teknolojileri yurt dışında kullanılanlardan farklı olabilir. Türkiye'ye telefon getirirken vergi ve gümrük ücretlerini unutmamak önemlidir. Telefonunuzun değeri, gümrük vergisi ve K D V gibi ek masraflara tabi olabilir. iki bin yirmi üç yılında I M E I kayıt ücreti iki bin yedi yüz otuz iki T L'den altı bin doksan bir T L'ye çıkarılmıştı. Bu ücret yedi Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanı kararıyla birlikte yirmi bin T L'ye yükseltildi. Bu yüksek artış yurt dışından telefon getirecek olanları oldukça etkiledi. Bu videoda yurt dışından Türkiye'ye telefon getirirken dikkate almanız gereken temel noktalara değindik. Ancak her ülkenin gümrük kuralları ve yasaları farklı olabilir. Bu nedenle konuyu daha fazla araştırmak ve güncel bilgilere ulaşmak önemlidir. Umarım bu video yurt dışından Türkiye'ye telefon getirme konusunda yardımcı olmuştur. Sorularınız varsa lütfen yorumlarda bize bildirin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.